Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Ayşe'ye hediye hazırlayacağız. Arkadaşlar Ayşe'nin doğum günü değil, hiçbir şey değil, özel bir gün değil. Ama ben içimden geldi, yapmak istedim. Arkadaşlar ilk olarak şöyle bir kitap aldım Ayşe'ye. Bir matematik hikayesi. Çok güzel arkadaşlar. Siz de okuyun. Ben okudum ve okudum. Daha önceden okumuştum ve yenisini aldım Ayşe'ye. Koyuyorum. Hatta kutu aynı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir kulaklık aldım ben. İçindeki böyle pembe. Arkadaşlar Ayşe pembeye bayılır. Ve bu kabına asıl bayılır arkadaşlar. Ee, böyle bir zarf var. İçine bir şey yazdım arkadaşlar. Şöyle katladım. Sığmadı. Doğum günün değil ama içimden geldi yazdım. Arkadaşlar gayet güzel oldu. Ve şöyle koydum. Kapattım. İçine de koydum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle bir parfüm aldım. Böyle çıkıyor. Basıyorsun, sıkılıyor. Bunu takınca da sıkılmıyor. Evet, bunu da koyalım. Nereye koysak? Arkadaşlar bu arada evde balon bulursam böyle renkli kağıtları içine koyacağım. İple tutturacağım. Çok güzel olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada için yani canım sıkıldığı için yaptım. Böyle bir iki tane bebek aldım. Ayşe bebeklere bayılır. Bunu bilmeyen de yoktur artık değil mi içinizde? Ve arkadaşlar bunları görünce ben çok beğendim. Ayşe'ye de iki tane böyle bir beyazını bir, bir beyazını bir pembesini. Evet arkadaşlar bir pembesini bir beyazını aldım. Koyuyorum. Sonra böyle bir kalp zaten squish'imiz vardı. Onu da koymak isterim kalp olduğu için. Benim hediyem nerede? Arkadaşlar alayım geleyim. Evet arkadaşlar buldum. Kulaklık. Arkadaşlar Ayşe'ye böyle bir kulaklık aldım. Gerçekten bayılacak buna. Özellikle de buna çok bayılacak. İçine sığmayacak mı arkadaşlar? Sığdım. Arkadaşlar çok güzel bir hediye oldu. Keşke bana da böyle bir hediye gelse arkadaşlar. Arkadaşlar şu takılardan koyalım ya. Bir şey bulamadım bunun içine. Arkadaşlar arkadaşı hediye etmişti. Bunu koyalım. Yani her şeyi dolduralım. Sonra en beğendiği şeyleri koyalım. Hatta arkadaşlar benim olan bir şeyi Ayşe'ye hediye etmek istiyorum. Böyle bir tane bu. Bir tane de arkadaşlar.
Bu. Ay bu ne? Kız. Heh. Böyle arkadaşlar, Ayşe bunları çok seviyor. Ben istemiyordum takmasını ama bugün Ayşe'ye hediye etmek istedi canım. Şimdi bunları atıyorum. Attım. Bence yeter bu kadar arkadaşlar. Her şeyini de veremem yani. Kusura bakmasın. Böyle katladım, yapıştırdım arkadaşlar böyle. Aa, neresi sıcak? Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatayım. İnşallah böyle güzel. Arkadaşlar bu arada şöyle şeyler koymuştum. Şöyle kağıtlar ve yumur Ayşe'den aldım yumurta kartlarını böyle. Hatta arkadaşlar siz görmediniz. Şöyle. Ah, her yere döküldü. Neyse. Şunları içine atalım. Böyle kağıtlar da var aralarında. Ve arkadaşlar e, eğer balon olmazsa eldivenin içine koyarım. Arkadaşlar İnşallah balon vardır ama. Şimdi gidip bakıyorum. Arkadaşlar evde eldiven de bulamadım. Balon da bulamadım ama poşet buldum. Umarım olur ama bilmiyorum. Hadi bakalım. Ay. Bunun içine bekleyin. Bu renkli kağıtlardan bir tane alıyorum şöyle. Şöyle hangi renkler olsa? Ayşe'nin gene en sevdiği renk olan pembe olsun bence arkadaşlar. Pembe. Pembeyi aldım. Şimdi arkadaşlar onu parçalayacağım. Makasımla sonra po- şeyin, poşetimin içine dolduracağım. Bir yere sabitleyeceğim. Ve burada da bir tane iğnem var. Onunla patlatacak. Şimdi arkadaşlar ben onu keseyim geleyim. Arkadaşlar belim koptu bunları yapana kadar. Az geldi biraz ama gene de yeterli. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bağlıyorum. Arkadaşlar böyle yapışmasını beklerdim ama şöyle bir yapayım, bir yerde görmüştüm. Oha oldu ama daha çok sür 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 sür. Olmadı, neyse böyle de güzel olur arkadaşlar. Böyle bam patlayacak patlayacak. Keşke içindekileri daha çok yapsaydım. Of, az mı geldi? Az mı geldi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Şimdi o zaman organizeyi kurmada. Bir tane ip ve bir tane bant. İpimizi açıyoruz. Bence bu kadar Ayşe'nin boyu yeter.
Yeter yeter. Bence de yeter. Ee, şöyle koyduk, kestik. Arkadaşlar az önce Ayşe geldi. Elimi çabuk tutmalıyım. Dedim ki can dersim var, otuz dakika sonra biter. O zaman otuz dakikayı bitmesi lazım. Hiç böyle düşünmüyordum. Böyle ayıcıklarla falan süsleyeceğim diye düşünüyordum ama ona zamanım yok. Ben balonu asıp geleyim. Arkadaşlar çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi bunu asacağım. Arkadaşlar Ayşe'yi bu çok zorlayacak yalnız. Ben dokunabiliyorum ama Ayşe'nin dokun. Arkadaşlar bu arada astım. Arkadaşlar şöyle sofra bezi açtım. Ayşe temizlemesin diye, ben de boşuna temizlemeyeyim diye. Şimdi kamerayı çevireyim. İnşallah arkadaşlar gözüküyor. Arkadaşlar Ayşe şimdi çağıracağım. İğne, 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 iğne buldum arkadaşlar. Siz oynamayın mavi hatta. Arkadaş, ay. Ayşe! Koş, koş, koş. Arkadaşlar geliyor. Aa, bu iyi yetecek mi ama? Bir dakika, ilk bu değil. İlk bir.
Cinsiyet partisi çocuğum.
<laughs> Aa, pembe yapmışım. Ne alaka?
Cinsiyet partisi.
Dokunabiliyor musun? Of arkadaşlar ben sandım kolay olmayacak.
Zıplarım.
Neyse, buralarda saklanan bir hediye var. Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Evet, orada. <laughs> O değil ya. Arkasındaki. Arkasındaki.
Bu mu?
Evet.
Tut. Tut. Hayır, batırma. Aa, kafası yarılacak.
<laughs> Hayır.
Senin kafana. At bunu.
Ah. Aha. Arkadaş sevmedin mi?
Ben.
Ben dedim Ayşe kulaklığı iyi kalacak arkadaşlar dedim. Ayşe kulaklıkları çok seviyor. Hatta iki tane kulaklık aldım. Bir kablolu bir kablosuz. En çok hangisine şaşırdın? Onun içine. Onun içindekiler yeni değil ama benim olan şeyi sana vermek istedim.
Bu videodan sonra da alacaksın kesin.
Almayacağım. Bir arkadaşının koyduğunu koydum.
Ha, bunu ben arkadaşım vermiş arkadaşlar. Bu kolye benim valla. Alamazsın videodan sonra.
Hadi.
Sıkıcı koymuş.
Aç. Kitap aldım. Yazı da yazdım arkadaşlara göster.
Neyse.
Zarfın içinde. Evet.
Durun. Bunu benim arkadaşım yapmıştı arkadaşlar. Bunu da kendisi koymuş içine.
Doğum günün değil ama içimden geldi ya.
iki bin yirmi üç Ocağın dördünü bekleyemedim mi?
Bekleyemedim.
Arkadaşlar bu arada Zeynep'in doğum günü de Haziran'da.
Ya Haziran değil arkadaşlar, Kasım.
Arkadaşıma koyduğum mektup nerede?
Arkadaşlar koyduğum mektup yok. Ee, kitap, parfüm aldım ya. Baksana. Kitabı attı. Şimdi çünkü hani bende olan vardı ya, sen de istiyordun. Al.
Bunu internette gör.
Arkadaşlar cinsiyet partisi.
Bu erkeklere gelsin, bu da kızlara.
Ee, bebekleri gördün değil mi? Al.
Bu erkeklere gelsin, bu da kızlara. Ver, ver patlatacağım. Ver, ver, ver patlatacağım.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika geliyorum.
Arkadaşlar yetişemeyeyim diye biraz daha üstte yapıyor. Ne ablası böyle Allah aşkına?
Arkadaşlar ben biraz zor yetişiyorum. Ayşe.
Ay korktum.
Biraz daha mı kız yapsaydım?
Ay korkuyorum.
Niye ya? Balon bulamadığım için. Balon olsaydı daha çok. Arkadaşlar bu arada sofra bezi koydum. Ben temizlemeyeyim diye.
Ben ay korkuyorum.
Ya bak arkadaşlar aslında yapsa yetişiyor ama korkuyor.
Ay.
Ben patlatayım mı?
Bakın.
Sen ortada dur, ben senin kafana baktım. Patlatayım.
Yine gitti.
İğneyi mi attın?
Evet.
Ya bak basma ayağına. Ayağına basma arkadaşlar. Böyle yaramaz bir kardeşiniz var mı? Arkadaşlar şimdi dur.
Ben patlatacağım abla.
Bir dakika tamam.
Abla. Abla bak hayır. Hayır.
<laughs> Ah, ah! Hayır bak makasla oyun olmaz. Hadi ya. Ben ben sen ortada dur, ben patlatayım.
Dur dur. Bir dakika abla. Şimdi bütün bir yirmi dokuz aile için.
yirmi dokuz aile için olmuyor. Ayşe yirmi dokuz aileyi patlatamıyor.
Patlatamıyorum. Dokuz abone yeter bir de.
Arkadaşlar, aa arkadaşlar bir dakika bu aa
Ay!
Ayşe kesme. Aa,
Patlamadı.
kesme. Arkadaşlar ne yaptı?
Arkadaşlar tekrar
Dur bir dakika. Bir dakika. Aa, patlatmışsın.
Patlamış.
Dur dur. Aha yetişiyorsun. Hayır öyle kesme işte. Ver ben şimdi sana keseyim.
Ben tıklayayım. Ha abla.
<laughs> Bak altında dur sen yirmi dokuz alemizin.
Hayır.
<laughs>
Anne.
Ya. <laughs> Ama benim üstüme niye gelmedi?
<laughs> Beni seviyorlar daha çok.
<laughs>
Ne yaptın şimdi? Buraları sen toplayacaksın.
Ya hayır. Arkadaşlar yirmi dokuz aileye kocaman kutlu olsun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dur.
Kocaman kutlu olsun. Arkadaşlar şimdi sizlere bir şey daha yapacağız. Üstümüzdeki...
Arkadaşlar kanalımıza abone olun.
Hayır bir dakika. Arkadaşlar koskocaman aile olduk. Hatta biz YouTube'a başlayalı bir ay oldu resmen. İki ay olmak üzere. Ve yirmi dokuz abone olduk. Daha büyük de olabilirdik ama çok büyük olmadık. Ama olsun arkadaşlar, yirmi dokuz kişiye tekrardan teşekkür ediyoruz. Ve gitgide büyümesi dileğiyle mutluluklar diliyoruz.
Şimdi gene toplayacağız arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar gelin siz toplayın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Gelin.
Arkadaşlar size bakın.
Ha?